İyi bir tiramisu yapmanın sırrı nedir biliyor musunuz? Evet, doğru ham madde ama bir de harika bir espresso. İşte Altus ailesinin en yeni ferdi espresso makinesi sayesinde size farklı bir tiramisu yapacağım. Tiramisu'nun kelime anlamını çoğunuz biliyorsunuzdur. Tiramisu, tirare misu, beli yukarı çek anlamında geliyor. Çünkü bu İtalyanlar çok ağır yemek yedikten sonra vücut düşüyor. Şekerle ve kahvenin canlandırıcı özelliğiyle ayağa kalkmak için tiramisu'yu yiyorlar. Hazırsanız başlayalım. Malzemelerim. Altus espresso makinesi sayesinde yaptığım koyu bir kahvem var. Ee, üç kere çektim ben. Ee, espresso kullanacağım. Ee, sütüm var, tam buğday unum var, labnem var, kakaom var. Şeker kullanmayacağım, bal kullanacağım sağlıklı olması açısından. Artı burada da peksimetlerim var. Onları da kırıp kırıp altına koyacağım. İsterseniz benim evde bunlardan vardı. İsterseniz siz de artık çok her yerde rahatlıkla bulabileceğimiz kedi dilini de kullanabilirsiniz diyorum ve hemen başlıyorum. Sütümü koyuyorum. Tam buğday unumu. Balımı koyuyorum. Şimdi sosum ne zaman ağırlaşmaya başlıyor ki yavaş yavaş olmaya başladı. Pratik ve hızlı bir şekilde tiramisu evde yapmak kolay. Çünkü Altus'un yeni espresso makinesi sayesinde kahveye bambaşka bir tat vereceğiz. Şimdi labnemi ekliyorum. Muhallebim tam istediğim kıvamda. Onu buraya alıyorum biraz soğuması için. Tabanına koyacağım ilk önce. Unutmayın, lazanya da yaparken veya böyle katlı ürünler yaparken ilk katmanı hiçbir zaman boş bırakmıyoruz. Sosumuzla ilk katmanı yapıyoruz ki koyduğumuz ürünler onun aromasını alsın. Tiramisu sevmeyen var mıdır acaba? Şimdi bunu böyle koydum. Bu da burada hazır. Peksimetlerimi kırıp ilk katmanımı hazırlıyorum. Misler gibi espressom burada, o da soğudu. Şöyle yeni nesil Altus'un espresso makinesi sayesinde harika bir espresso yaptım. Artık termosuma koyuyorum. İşe giderken kahvem yanımda. İstediğim tadda, istediğim kıvamda. Şu hemen kırılmadan şöyle koyalım. Şunu da etrafını kırarak koyalım. Evet, ikinci katmanım da hazır. Mümkün olduğu kadar buzdolabında bekletin ki bütün tadlar birbirine karışsın.
Of, kahvenin kokusu bütün stüdyoyu sardı. İsterseniz Hindistan cevizi koyabilirsiniz aralarına. Son katmanı da yapıyorum. Üzerine kakaoyu serpip buzdolabında dinlendirmeye bırakıyorum. Kakao mu koyacağım? Kakao. Bence insanlık tarihinin en ilginç buluşlarından biri. Aşk acısına iyi gelen, sevgiyi dindiren, efendime söyleyeyim heyecanı arttıran değişik bir bitki. Son dokunuşumu da yapıyorum. Buzdolabına en az iki saat dinlenmeye bırakıyorum. Altus'un yeni üyesi espresso makinesi sayesinde tatlılarımız devam ediyor. Biz izlemeye devam edin. Afiyet olsun. Bugün ekipteki arkadaşlara Altus'un yeni espresso makinesi sayesinde harika kahveler yaptım. Peki dediler ki bu kahvenin yanına Çağrı biz ne yiyeceğiz? Şimdi aynı şekilde bu kahvelerin yanına güzeller güzeli bir kurabiye yapacağım ki böyle kıyır kıyır, çıtır çıtır kahveli kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz çok çok basit. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli mililitre e, sıvı yağım var. Burada harika bir pudingim var, vanilyalı. Onu da şöyle koyayım arkaya. Sonra unum var, bir su bardağı kadar. Hepsini atıyorum. Ve kahvemi de ekledikten sonra bunları bir güzel vanilyamı da ekliyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi sıvı yağımı ve kahvemi koyup karıştırmaya başlıyorum. Kahvem de hazır. Buradaki amalgam kıvamı hamuru yakalamak sizin elinizde. Bizim dediğimiz tariflere, ölçülere yüzde yüz uymanız durumunda değilsiniz. Ki bence de bu yağ biraz fazla gelecek gibi geliyor bana. Şimdi yağımı da katıyorum, kahvemi de katıyorum. Yavaş yavaş elimle yoğurmaya başlıyorum. Altus dostları, şimdi ne yaptık? Eminim bu kurabiyeyi herkes biliyordur. İsterseniz içerisine kahve taneleri de koyabilirsiniz. Arada sürpriz çıt çıt ağzınıza gelebilir. Bu da hazır. Şimdi yüz seksen derecede yaklaşık on on iki dakika pişirmeye bırakıyorum. Of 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 of, misler gibi kokuyor. Etrafı kahve kokusu sardı. Hemen biz bunları Altus'un yeni espresso makinesiyle yapacağımız güzel lattelerle, espressolarla deneyimleyeceğiz. Biraz dışarıda bırakırsak çok çok daha iyi olur. Daha çıtır olacaktır. Altus yeni nesil espresso makinesi sayesinde siz de evinizde birçok değişik tata imza atabilirsiniz. İşte benim kurabiyelerim. Afiyet olsun.
Bu akşam beş çayına bana arkadaşlarım geliyor. Dedim ki arkadaşlar gelin bu geleneğimizi bozalım. Size harika renk renk çeşit çeşit kahveler yapayım. Yanına da çok değişik yarı tiramisu, yarı puding, işte her şeyi böyle anımsatacak pratik basit bir kahveli puding yapayım dedim. Şimdi gelin size malzemelerimi hızlıca sayacağım. Sütüm var, efendime söyleyeyim yumurtanın sarısı var, nişastam var, az unum var, şekerim var, krema ve kedi dilim. Muhallebimizi yapmakla işe başlayalım. Ben kahveyi aralara koyacağım. Siz eğer isterseniz muhallebinin içine de koyabilirsiniz. O da çok değişik tat verecektir. Ama durun bakalım nasıl yapacağımızı beraberce karar verelim. Şimdi yumurtamı koydum. Sarısını. Sütümü koydum. Şekerini de ekleyelim. Nişastamı koyuyorum. O kadar pratik ki bakın şimdiden koyulaşmaya başladı bile. Unumdan azar azar ekliyorum. Pudingim hazır, hatta fazla şey yapmak istemiyorum. Hemen buraya alıyorum, ocağımı da kapatıyorum ve çok az, çünkü istediğim kıvamı yakaladım, krema ekliyorum. Kremayı da bir güzel yedirelim muhallebimize. Altus ailesinin yeni üyesi espresso makinesi on beş bara kadar kahvenizi en iyi şekilde çıkartmanızı sağlıyor. İçerisinde suyu dolduğunda da kırmızı şamandıra yukarı çıkıyor ve temizlemeniz gerektiğini sağlıyor. İşin gerçeği pratik, rahat kullanımlı bir espresso makinesi. Mutfağınızda yer kaplamayacak ve bu şık görüntüsü sayesinde de dekorunuzu artı katacak. Şimdi kahvemi aldım, espressomu. Biraz bu tiramisu'ya benzeyecek ama değil. Hemen şöyle ıslatıyorum. Bu kedi dilleri hemen kahveyi emiyor ve üzerine muhallebinin katmanını koyacağım. Bitter çikolata kullandım ben. Çikolatamı da rendeledikten sonra bunları bir saat buzdolabında dinlendirmeye bırakıyoruz. Altus ailesinin yeni Ferdi espresso makinesiyle maceralarımız devam ediyor. Görüşmek üzere, afiyet olsun.